Grup anketi. İleride en zengin olacak kişi. Aşkı Memnu'da olsak Bihter olma ihtimali en yüksek olan kişi. Hakkında en az şey bildiğimiz kişi.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you say.
Dışarıdan bedi olup aslında soft olan kişi.
It's Britney, bitch.
Korku filminde en son ölecek kişi. En çok kalbi kırılan.
Daha iyisini bulacakmışsın.
Kim cilt bakımı yapmazsa kriz geçirir.
Burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna.
Sweetie'yi çok sevdiği için yazın bile giyen kişi.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa.
Kim mezdeke ile malca dans eder. Kimin şarjı hiç ondan yukarı olmaz.
널 잊으리라.
Ayıcığı olmadan uyuyamayan kişi. Kim hiç doymaz.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada. İnsan bir yemek koyar. Bu ne biçim bir dünya?
Kim akıl hastanesine düşebilir?
I'm a crackhead, ayy, I'm a crackhead.
Kim seri katil olabilir?
You got me feeling like a psycho.
Kim katille beraber kaçar?
Mama, I'm in love with a criminal.
Kim ünlü olma potansiyeline sahip?
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss. My